Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ercan ve bugün sizlerle Minecraft Modlu Survival serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son kaçıncı bölümde bu sanıyorsam dokuzuncu bölüm. Aa, ben burayı <laughs> düzeltmeyi unutmuşum arkadaşlar. Burası eski evin kare şeyi. Neyse ya, güzel duruyor burada, bu kalsın. Ha, evet arkadaşlar, en son süper kahramanlarla ilgileniyorduk hatırlarsanız. Hmm, buralarda böyle uğraşıyorduk. Ben en son video çok uzadığından kapatmak zorunda kaldım. Neyse, siktir et. Ha, en son bunları boşaltmıştık. Envanterimiz boş. Ha, bunlardan satacaktık. Evet. Bunu sat. Human Torch'u sat. Squirrel'ı sat. Flash'ı şey sat. mister Fantastic'i sat. Modular Ring neyse ne. Bunu toplasam mı ki ya? Toprak adam. Neyse bir kalsın. Invisible Woman'ı sat. Bunu sat. Sat. Alsana ha. Kat, kot, cat, kot. <laughs> Bok yolu. mister Marvel'ın pantolonu. Neyse siktir et, sat. Joker'in botu var. Catwoman. Hmm, başka bir şey çıkarsa Storm'un botu sat. Nightcrawler'ı sat. Wonderman'i sat. Wonderman'i sat. Unity bu sanıyorsam Batman'in de. Joker'in maskesi var. Squirrel Girl var. Aquaman var. Toplamıyorum. Bunu sat. Unity, e, Aquaman toplamıyorum. mister Fantastic topluyor muyuz ki? Toplamıyoruz. Wonderman'i. Wonderman, Wonderman. Sonra e, bir dakika. E, Wonderman. Dur lan. Pantolonu var mı Wonderman'in? Varsa satmayayım ya. Çok az kalmış bence Wonderman'e. Wonderman kalsın arkadaşlar. <laughs> Wonderman, Vurdurman. <laughs> Her ne boksa. Dur, onun şeyi de vardı lan. Ayakkabısını da gördüm ben. Wonderman nerede? Şu bir, şu iki, şu üç. Travel Squirrel Girl'ü sat, Harley Quinn'i sat, Booster Gold'u sat, Blue şeyi sat, Nightcrawler, Flash'ın çakma şeysi. Şimdi bir tane Flash, bu orijinal Flash mi? Aynen orijinal Flash. Diğer Flash'a gerek yok. Bunu da sat. mister Fantastic'i satıyoruz. Nightcrawler sat. Bunu sat. Sat. Ee, o kalacak. Nightcrawler'ı sat. Black Hood, Deadshot, Deadshot. The Flash, Veli Veli şu kalsın. Tamamdır. Aynen. Şimdi oh bayağı bir şey satacağız. Hiç bakmayacağım, bakalım kaç point gelecek. sekiz yüz otuz point gibi bir şeydik arkadaşlar. Oyunu bile lakta bıraktık lan. bin altı yüz point olduk arkadaşlar. sekiz yüz point gibi bir şeydik. Şu Unity beltlerden de bir tane satalım.
Giydik mi? Bu Batman'in şeyiydi hatırladığım kadarıyla arkadaşlar. bin altı yüz kırk olduk. Evet. iki bin, bin altı yüz. Aa, az kaldı ya, hadi. Spider-Man toplamam ben. Onu söyleyeyim. Batman de toplamam yani. Gerçekten söylüyorum arkadaşlar. Superman toplarım ama. Batman'le Spider-Man'i ben bir bok anlamadım ikisinden. Şu atom şeysinden toplarım. Joker'i de toplamam abi ya. Joker nedir ki? De Joker toplayayım ya. <laughs> Joker iyidir. bin yedi yüz yirmi. Abi süper. Şimdi biz şuradan şeyimizi alalım. Neredeydi o? Çomağımız mı diyelim, kılıcımız mı diyelim. Şimdi bire. Abi buraya atıyorduk az kalsın. Fark ettiniz mi? <laughs> Şimdi şunu al. Ee, Flash'ın şeyi buldum ben. Tamam. Şunu şuraya giydir. Burada da toprak adam yapacağız. Ben giderim kulelere. Barışıldı mı la oyun? Böyle biraz uzaklaşayım da. Sinsi atak. Üçlü combo. Şuradaki kulelerdeki spamlar duruyor herhalde. Bok patlarsın. Vay be zombi kardeş. Sen bile bana vurdun ha. Heh. Bir tane şundan ihtiyacım vardı ve Wooderman. Ananı bacını halanı kızını amına koydum. Korktum ya lan. Ha, bir tane daha çıktı. Ha, şal. beş S blok. Bu ne ki? Onlar nasıl kullanıyor hiçbir fikrim yok. Hadi spamlanın. Bura örümcek ya. Abi okçulardan daha fazla çıkıyor gibi geldi bana. Hadi gelin hadi. iki bin point olup alacağım onu ben. Hadi. Hard'a alacağım oyunu. Tamam, zorda oynuyoruz. Şimdi daha hızlı çıkarlar. Ve daha zor olurlar. Niye böyle konuşuyorum ben?
Senin baban öldü. Oo, iki tane pointi. bin yedi yüz otuz mu? Aynen. bin yedi yüz otuz. Hadi bakalım bu bölüm Martian Hunter abimiz gelecek mi? Oo, ne oluyor lan? Yavaş oğlum. Hepinize benden var. Şu aşağı kata ineyim. Buraya, şunun tacını da sevdim. Buraya benim pointim düştüydü. Oo süper. Şapkanı alacağım. Lego hat. Bu şeylerden daha fazla çıkıyor gibi ya. Evet, bin yedi yüz otuz iki. Ben video dışında gene birazcık şey toplarım arkadaşlar. Amına koyayım. Neyse ne ya. Selamun aleyküm, hayırlı işler selam. <laughs> Ne oluyor lan? Bir tane pointim düştü. Ölmüyor lan bu. Ha? Abi keşke Hexxit'teki gibi boss falan da olsa ya. Bilerek aşağı iniyorum arkadaşlar. Ha siktir. <laughs> Abi karnımız acıktı. Hard'da oynuyoruz ya bir de arkadaşlar. Ver. Kırarım kafanı. <laughs> kırk iki level'ız. Uçan Z. <laughs> Birazcık da ok falan toplayalım. Oo, iki tane pek çık-, e, poşet çıktı. Şöyle iplerini alıyorum arkadaşlar. Çünkü ipleri bize çok lazım olacak. Aa, ben buranın şeylerini almamışım. Abi in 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 in. Chestlere bak. Tamam o zaman. Bir iki tane boss avına mı gitsek ki? Hela. Poşet mi gördüm ben? Ha git. Babanı da sevmezdim. Buradan düşsek ölürüz. Ananı bacını, halanı kızını, dayını teyzeni. Şu şerefsiz var ya arkadaşlar. Bunu şuraya koydum. Burayı full yok etti işte. Wooderman'i sat. Hazır gelmişken şunları da açalım da. Invisible'la Invisible.
Ben ne yapıyorum ya? Mister varsa. bin sekiz yüz elli. Hadi arkadaşlar. Abi buradan Flash'ın Flash Very Very Fast. Bunu da satalım. Hadi ya. bin sekiz yüz seksen. Hadi abi hadi. Şunu da sat. Martian Manhunter olmak istiyorum ben. <laughs> Oha arkadaşlar, iki bin puan ve hayırlısıyla Martian Manhunter. Evet. Martian Manhunter olacağız abi. bir, iki, üç, dört. Abi Martian Manhunter. Herkes susar, o konuşur. Lan şunu al. Ben burayı niye doldurdum ya bu çöplerle? Tamam. Onlar kalsın. Şu çöpleri alacağım. Tamam. Şu elması dur. Şurada mıydı elmas yeri? Hı. Martian Manhunter'a geçeceğiz hemen. Merak etmeyin siz. Şura boş. Şunu şuraya. Tamam. Abi. Hız üç. Kuvvet var. Sağlık arttırıcı var. Flight denilen şey uçma var. Yenilenme dört. Direnç B. Direnç. Direnç dört. Su altında nefes alma. Uçuyoruz. Her bir boku yapıyoruz. Martian Manhunter. Abi. Ben şunu şöyle Harley Quinn'in şeyiyle bir tane fotoğrafını almak istiyorum da. Şöyle F bir, F iki bir tane de şöyle alalım. Tamamdır. Abi süper olduk ya. Gerçekten abicim. Harley Quinn'le yedek. Dur Harley Quinn'i hatta biz şuraya takalım da. Abi inanamıyorum. Martian Manhunter olduk. <laughs> Şimdi dur bir tane de elmas kılıç alalım elimize. Hangisi daha etkili ki? Elmas kılıç artı yedi. Şu küçüğü nerede? Artı beş, artı elli saldırı hasarı falan. Artı altı. Artı. Hmm. Ay, gene biz bunu alalım. Bir de şu B B Gun'a bakacağım ben. bir B B B B Gun. Heh.
Arkadaşlar. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar bir de ben şu videoda şunları deneyeyim, denemek istiyorum. Brick House, e, Fountain, Mineshaft, kütüphane, Mob Trap, e, başka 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 bir sürü şeyler vardı. Brick full şeysi, ocakmış o. Bunlar hep başka chestlerden falan çıktı arkadaşlar. Neler olduğunu daha önce şöyle. Yani onlar böyle yapı inşa ediyor da hangi yapıların nasıl yapılar yaptığını bilmiyorum. Onlar da hadi bakalım sizlerle birlikte. Abi çok hızlıyım ya. Abi şuna bak, hıza bak. Ve de uçabiliyorum. Bir şey diyeceğim. Deneyeceğim. Yüksekten düştüm. Uuu, fall damage de yemiyoruz. Brick. Bu neymiş? Oo, güzel. Böyle chestli mesli ev de ben niye bu kadar uzağa yaptım ki? Hatta şu kütüphane. Şunu şuraya. Abi eve girmesin. Abi. Lan az kalsın bizim eve giriyordu. Abi bir iş yapalım dedik. Bok ediyorduk lan. Allah kahretsin. Ulan abi ne kadar korktum eve girdi diye. Dört tane kapı mı? Yok amına. Diğer ikisi nereye ki? Şunu da şöyle koyalım. Hmm, kütüphane. Ana ben şuranın ortasını şöyle kırıp ben buraya şey koyabilirim ha. Böyle gereksizleri atalım. Sonra mob trap'a en son geleceğim. Şuraya iki tane şöyle mineshafter. Abi ölüyorduk lan. Diğer günde şöyle. Heh. İkisi böyle güzel durdu. Sonra e, şu neymiş? Ha, bu bok. Brick house. Tuğla evi. Hmm. Bu da güzelmiş bak. Tuğladan böyle mütevazı. Oo. Abi bir dakika. Her eve göre eşyalar değişiyor. E o zaman dur. Burada da chest var. Yokmuş. Mineshaft'daki eşyalarımızı da alalım. Aa, buraya niye böyle eksik ki? Neyse üç tane diamond'ımız oldu. Salla. Ananı bacını halanı kızını. Vagon güzel. Çıkanlara ekmek at domatesle. Şunları da at.
Neyse ekmeği yiyelim. Ve de mob trap. Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ve bunu o yüzden şöyle birazcık evimizin görebileceği bir yere. Kütüphaneye bak ya. <laughs> Abi şaka maka evi yok ediyorduk ya. Şimdi mob trap benim sanıyorsam şu şey de olabilir. Bir dakika. Nereye kuralım? Şuraya. Oyun çok iyi oldu. Abi eve gelmesin. Abi eve gelmiş olmasın. Hii. Abi bok çıktı. Nether portalına bile gelmiş ya. Abi bura ne ki? Buranın içinde sanıyorsam farklı farklı yaratıklar var ama içeriye nasıl gireceğiz? Ben bunu nasıl yok edeceğim lan oradan? Şuradan bir tane kazma alalım. Nerede kazmamız da? Ki. Lan şunu da at gitsin. Abi keşke bunu böyle buraya koymasaydık ya, göz önüne. Aa, abi ananı bacını. Abi. Bura ne lan? Alt katı da var. Oo, burada bir sürü spawnerlar şeyler. Abi ben şunları şöyle toplayarak şu dört yapraklı yoncaları. Şöyle hepsini. Hah. Hah. Of. Abi şunları kıralım. E S C ayarlar. Lan nereye girdik biz? Şunları da kıralım. Da. Abi bunlar bizi uyutmaz. Ben nereye girdim? Burayı nasıl sileceğiz? Yani illa şey plugin mi yükleyeceğiz ki? Yani set komutuyla silip toprak yapacağız artık oraya. Yapacak bir şey yok. Ha, mantığı anladım. Daha abi bir şey deneyeceğim. Tamam. Bura ne ki? Ha, point var.
Abi acaba burası şey mi ki? Bir dakika. Şuraya kapısını tekrar koyalım. Burası tahmin ettiğim şey mi ki? Oradan yaratıklar düşüyor. Buradaki hepsinin eşyaları acaba oraya mı geliyordu ki? O da olabilir bakın. Shadow Cat'in botu. White Fur. Hmm. What? Hulk'un botu. Vodka çıktı. <laughs> Abi vodka çıktı. Bakalım bulantı verecek mi? Aynen. Bulantı verdi. Abi anladım ben olayı. Nereden geçeceğiz ki? Aynen. Buradan moblar spawnlanıyor. Böyle kenarlara gidiyor. Buradan düşüyorlar ve bizimle değilsin. Anam lava lava gidiyorum. Lava lava gidiyorum. Ve de buradan ölüp eşyaları oradan öyle. Vay çakal seni. Şimdi biz buraya nereden girmiştik? Hı. Şurayı bir ışıklandıralım ya. Şu benim tüfeği getireyim, bekleyin. De anasını satayım, evin önünü doldurduk hemen. Nereye koydum ben tüfeğimi? Orada. Evet. Yani bu tüfeği de geçen salı günü aldım. üç yüz bin liraya. Evet. Çok güzel bir şeydi yani. Bakın. Ta. Ta. Tak. Tak. Bir tane şuraya. Bir tane şöyle. Bir tane şöyle. Bir tane şöyle. Bir tane şöyle. Hı hı. Sonra bir tane şöyle atsın. Bir tane şöyle. Acun abi ben bunu Almanya'dan getirttim özel olarak. Ha, torcumuz kalmadı. Ha, bu bizim envanterimizdeki torçları atıyormuş ya. Vay şerefsiz vay. Ulan ben de şey atıyor sandım, öyle beleşe bir sürü torç atıyor sandım. Vay oç vay.
Acaba redstone torch atar mı ki? Demir al. Demir demirdir. Evet. Şunları da dizip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Yani siz merak etmeyin. Aa, ben bunları niye buraya koyuyorum? Hep yanlış yere koyduk. <laughs> Hmm, ondan sonra hemen şunu şuraya, Hulk'un botlarını niye koymadım ben abi? Beynim yandı ya. Ee, buraya atacağım bir şey yok. Birisi köstek olur. Yaklaş yanıma gel. Abi süper oldu ya. Bu şeyi bulduğumuz var ya. Şunları da at. Şuradan şunları. Çöp. Hemen. Şunları da atalım ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şöyle uçarak dışarıya çıkalım. Sanıyorsam bölüm sekizdi bu. Abi kütüphane de ayrı bir güzel ya. <laughs> Manyak yaptık abi evin yanını. Şuralara bak ya. Acaba burada eşya var mı ki? Ne kadar hızlıyız lan. Ocaklar. Hepsi boş. Abi süper oldu ya. Videolar arkadaşlar şu anda yedi tane mi ne video <laughs> yükleniyor. Evet. Şöyle havaya uçalım. Şöyle birazcık daha. Ve evet, şuradan evi alarak videoyu bitir. Evet arkadaşlar. Be-, izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğen butonuna, yani like butonuna, beğenmediyseniz beğenmeme butonuna ve işte yorum yapın, abone olun. Yani daha fazla video gelmesi için abone olun. Abi görüyor musun, yirmi canımız var ya. Süper. Ha, nerede kalmıştık? Ne, neredeydik lan? Neyse siktir et. Ha, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı eksik, eksik etmeyin. İyi günler.